Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Biz hayatımıza susamış, demokrasiye inancıyla Türk gençliğiyiz.
Amcalarım, dayılarım, halalarım, teyzelerim, gençlerimiz, Asu Hanım'ın yoğun gündeminden dolayı bu akşam bizlerle olamayacak. Sayın Vekilimizin sizlere gönülden bir mesajı var. Şimdi sizlere onu hitap edeceğim. Değerli Osmaniyeliler, kıymetli hemşerilerim, bu akşam sizlerle olmak çok isterdim. Ama ülkemizin içinde geçtiği olağanüstü koşullar ve üç büyük şehrimizde partimizin eylemlerini yasaklaması amacını taşıyan gösteri ve yürüyüş yasakları nedeniyle Ankara'da bu akşam baskılara direneceğiz. Korkmuyoruz, mücadele ediyoruz. Genel Başkanımız da çağrısıyla tüm illerimizde hep beraber sokaklara iniyoruz. Osmaniye'mizden bugün sizlerden gelecek destek, başlatacağımız demokrasi yürüyüşü bizlere güç verecektir. Birlikte direnecek, birlikte kazanacağız. Cumhuriyet Meydanı'ndan, Osmaniye'mizin meydanından, il binamızda toplanan tüm Osmaniyeli hemşerilerim, sizlere en içten sevgi ve selamlarımı iletiyorum ve hatırlatıyorum. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Doktor Asu Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı.